Herkese merhaba, Donanım Arşivi ve videoma gelen ziyaretçilerim, bugün sizlerle birlikte bir videoyla daha karşınızdayım. Bugünkü videomuzun konusu Android cihazlarınız, yani tablet veya telefonunuzun nasıl güvenlik kamerasına dönüştürebileceğimizi konuşacağız. Bunu sizlerle birlikte beraber bir şekilde yapacağız arkadaşlar. Ve şimdi gelin lafı uzatmayalım ve hemen bu uygulamayı nasıl yapabiliriz bunu sizlerle birlikte bir yakından görelim. Evet arkadaşlar, şimdi yapmanız gerekeni sizlerle birlikte göreceğiz. Bu güvenlik kamerası sistemleri için birçok uygulama bulunmakta Google Play'de. Biz buradan IP webcam'i seçiyoruz. Tabi bu uygulama arkadaşlar sizlere sadece aynı Wi-Fi üzerindeki cihazlar arasındaki iletişimi sağlayacak. Onu tekrardan belirteyim ve IP webcam'e giriyoruz. IP webcam'e girdiğimiz zaman ise karşımıza burada birçok ayar çıkıyor. Burada videonun birçok işte zoom kalitesi derken burada birçok ayar karşımıza çıkıyor. Burada istediğiniz kaliteyi arttırabiliyorsunuz. Veya fotoğraf kalitesini buradan megapikseller arasında gezebiliyorsunuz. Video kalitesini burada 720p, 480 piksel gibi birçok video ayarıyla karşımıza geliyor. Bunları es geçiyoruz. Bizim yapmamız gereken ilk girelim hemen buradan. En alt alıyoruz direkt ve Start Server diyoruz. Şöyle Start Server dediğimiz zaman ise karşımıza şöyle bakın bir IP adresi yazıyor. Bu IP adresini şimdi sizlerle geliyoruz arkadaşlar ve bilgisayarımıza yazacağız. Bilgisayarımızda Chrome veya birçok tarayıcı aracıyla buna girebiliyoruz. Bilgisayar şartı da yok arkadaşlar. İsterseniz de bunu gidip mobil cihazlarınızda da yazabiliyorsunuz. Ve şimdi gelin bu IP adresini bizim aynı ağa bağlı olan laptopumuza yazalım. Bakalım nasıl bir sonuç alacağız. Hemen o kısma geçelim. Şimdi ise bilgisayarımızdan web arayüzüne giriş yapalım. Yani buradan Chrome'u açıyorum veya siz farklı bir tarayıcı açabilirsiniz. Bana vermiş olduğu IP webcam'i şurada vermiş olduğu bu IP adresini ben şimdi buradan yazıyorum arkadaşlar direkt. Gördüğünüz gibi tarayıcı kısmının adres bölümüne bunu yazıyorum. Tekrar altını çiziyorum. Bunu kullanabilmeniz için aynı Wi-Fi veya aynı mobil veri arayüzüne bağlı olması gerekiyor. Karşınıza böyle bir pencere çıkıyor arkadaşlar. Burada görüntü aktarım birimleri gibi bulunmakta ve alt kısımda ses aktarım, ses oynatıcısı birimleri bulunmakta. Flash gibi birçok burada dönüştürücü birimleri bulunmakta. Burada en iyisi Flash'tır arkadaşlar. Flash'a buradan giriyoruz. Girdiğimiz anda ise gördüğünüz gibi Telefonumun görüntüsü artık bir web arayüzünde gözüküyor. Hemen şu kısımda gördüğünüz gibi tarih yazmakta, şarj yüzdesi de yazmakta. Bu güzel bir şey. Gördüğünüz gibi arkadaşlar tane telefonum arka kısımda. Ekran arkadaş böyle bir görüntü geliyor. Şimdi bunun güzel tarafı ne dersiniz bu programın? Aynı mesela web ağına bağlı olan bir uzak alanı bu adres kodunu aldığınız takdirde IP adresiyle istediğiniz zaman kapatın açın, hiçbir önemi yok. Çünkü bakın şu anda kapattık ama buradaki uygulama açık olduğu için kapatmıyor. Bir daha girdiğimiz zaman ise gördüğünüz gibi gene ekran karşımıza. Buradaki güzel olanak ise şu. Şimdi ekrana görüntü vermekle bitmiyor. Dediğimiz gibi burada şarj yüzdesi ve saat de buradan atayabiliyorsunuz. Bunu buradan kapatmanız da mümkün. Bakın şuradan yukarı aldığım zaman bakın gördüğünüz gibi saatin tarihi ve şarj yüzdesi yazmamakta. Bunu açık tutmamız iyi. Eğer görüntü kaydı alacağımız zaman bize gün hakkında fikir verecektir. Burada gördüğünüz gibi records video kaydı alabiliyorsunuz veya buradan fotoğraf çekip o videonun fotoğrafını alabiliyorsunuz. Mesela ben bu telefonumu çok uzak bir yere konumlandırdığım zaman ise orayı da gözlemleyebilirim. Çünkü Android cihazım açık kalması yeterli. Bilgisayarımı kapatmamda bir sakınca yok. Bunun dışında bakın burada gördüğünüz gibi zoom var. Bu çok güzel bir özellik. Şuradan zoom'u arttırarak bakın gördüğünüz gibi oraya yakınlaşabiliyorum. Bu güzel bir özellik. Yani bunu bilgisayar üzerinden yapabilmesi çok güzel bir özellik ve benim sevdiğim bir diğer özelliği hemen göstermek istiyorum size. Bakın burada çevirici kalitesi bulunmakta. Görüntü kalitesini bayağı arttırıyor arkadaşlar. Gerçekten de çok güzel HD görüntü bile alabiliyorsunuz. Buradan düşürmeniz de mümkün. Veya daha akıcı bir görüntü sağlayabilmek için çok daha böyle berbat bir görüntü etmeniz de mümkün ama %30 güzel bir görüntü oranı diyebilirim. Bakın burada aydınlatabiliyorsunuz. Karanlık noktaya düştüyse eğer görüntünüz burada aydınlatmanız da mümkün. Veya buradan karartabiliyorsunuz. Çok ışıklı bir ortamdaysa, güneş çarptıysa mesela. Bayağı şeyler düşünülmüş arkadaşlar. Bu güzel bir şey. Gerçekten bayağı şey düşünülmüş. Bunun dışında ise benim sevdiğim noktası şu. Bakın şurada otofokus bulunmakta. Buna bastığınız zaman bakın netliyor. Direkt. Bu güzel bir şey. Bir daha basalım. Bakın gördüğünüz gibi direkt netlemesi çok çok hoşuma giden bir şey. Burada ise bir diğer hoşuma giden noktası ise LED flash. Bakın şu anda flash açtım.
Bakın hemen elimi arkaya koyuyorum ve flash'ım açık. Bu benim en sevdiğim özelliklerden bir tanesi. Bunu uzak bir yerden bu şekilde kontrol etmek çok güzel bir şey. Burada gece görüntüsü var. Bunu tam test etmedim ama gecede görüntü daha iyi bir görüntü almanıza olanak sağlıyor. Dediğim gibi arkadaşlar uygulama çok güzel. Hatta şöyle yapacağım. Sunumu da öyle yapayım. Evet sevgili takipçilerim, bugünkü videomuz da bundan ibaretti. Bugün sizlerle birlikte IP kamera uygulaması ile nasıl evinizdeki mobil cihazları güvenlik kamerasına dönüştürebileceğinizi görmüş olduk. Size vermiş olduğu bir IP adresiyle siz cihazınız açık ise diğer bir mobil cihaz üzerine aynı veri kullanan bilgisayar sistemleri veya mobil cihazlar içinde o IP adresini browser'a girdiğiniz takdirde siz de bu arayüze girebiliyor ve o görüntüyü siz bilgisayar ekranınızda veya mobil ekranınızda görmeniz mümkün oluyor. İstediğiniz saat, istediğiniz dakika içerisinde girmeniz de mümkün arkadaşlar. Çok güzel bir şey. Üzerinde bulunan LED çalıştırma, mesela buradan LED'i çalıştıralım. Hemen aynı Wi-Fi ağ üzerinden LED'i çalıştırıyorum. Bakın. Gördüğünüz gibi kapatıyorum geri ve kapandı. Burada otofokus da yapması mümkün. Güzel bir özellik, hemen üst kısımda şöyle gördüğünüz gibi saat, tarih hepsi dakika olarak hepsi yazmakta. Evet, bugünkü videomuz da bundan ibaret. Hemen şu alana bir yere tıklayarak kanalımıza abone olabilirsiniz ve videomuzu beğenerek de bu tür videoların gelmesini sağlayabilirsiniz. Ve tabii ki de diğer sosyal ağlarımızı takip ederek en güncel haberlerden, en güncel paylaşımlardan, en güncel duyurularımızdan sizler de haberdar olabilirsiniz. Videomuzu paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Evet arkadaşlar, şu anda güvenlik kamerası modunda nasıl, yani o şekilde nasıl kullanabiliriz onu göstermeye çalışıyorum size. Bakın şu gördüğünüz gibi şu kapı zaten bizim kendi şuradaki kapımız. Hanımızın birinci katındayız. Kimse yok tabii, kepenklerimiz de kapalı burada. Arkadaşlar gördüğünüz gibi şu anda ben ofisimin dışındaki hanımı izleyebiliyorum. Bakın isterseniz şöyle zoom yaparak kontrolümü yapabilirim. Gördüğünüz gibi kapıya kadar zoom yaptım. Hemen görüntüyü beğenmediniz mi? Hiç önemli değil. Hemen şuradan bir otofokus yapıyorsunuz. Hop, netleştirdi. Hemen şuradan görüntü kalitesini arttırıyorsunuz. Görüntü bir güvenlik kamerasından çok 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 daha kaliteli oldu. Hemen zoom'u geri çekelim. Şu kadar zoom yeterli arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buna geçiyorum hemen alt kısımda. Bakın hemen flash'ımı açacağım. Bakın gördüğünüz gibi.
İsterseniz buradan video kaydı alabilirsiniz. Veya alt kısımdan şuradan da resim çekebilirsiniz arkadaşlar. Hani güvenlik kamerası olarak nasıl kullanabiliriz diye soran arkadaşlarım için gördüğünüz gibi laptopum burada. Ve hatta kapatalım. Bakın şu bana vermiş olduğu IP yeterli zaten. Fark şu anda işim var, kullanmıyorum. Hemen gireyim arkadaşlar şuraya. Yapıştırıyorum IP adresimi. Tak, açtım. Ve flash. Şimdi bir güzel olay ise şu, hemen göstereyim size. Bakın audio player diyor. Buradan sesi de alabiliyoruz. Hemen bilgisayarımın ses seviyesini son ses yapayım. Size dışarıdan konuşayım, geleyim arkadaşlar. Bakalım oradan sesi alabilecek misiniz? Kapımı da kapatayım, kapımın kapandığını göreceksiniz.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda test ediyoruz IP kameramızı. Umarım ses geliyordur. Şu an sesi açtım. Şimdi geri içeri gireceğim.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi bu şekilde de güvenlik kamerası kendiniz yapabilirsiniz. Çok ucuz bir Android tablet, kullanmadığınız bir Android cihazın ekranı kırık, çatlak, patlak hiçbir önemi yok. Bu şekilde değerlendirebilirsiniz ve gerçekten de değerlendirme adına ve görüntü kalitesi olarak mükemmel görüntü veriyor. Gerçekten ben çok memnun kaldım. Evet, umarım bu video sizin işinize yaramıştır ki ben çok severek bu uygulamayı ve bu sistemi kullanacağıma eminim.